Herkese merhaba. Ormanlık bir alan görüyorsunuz. Burası bin altı yüz metre yükseklikte olan bir yayla. Güney bölgesinde Toros Dağları'nın bir uzantısı. Bu bölgede sıra sıra, e, yaylalarımız var. Şimdi bu dağın tepesinde bir kaynak var. Sesi duyuyor olabilirsiniz. Bir dere akıyor burada. Ancak o kaynağa ulaşmamız için bayağı bir yükseklere çıkmamız lazım. Ve su çok azalmış. Yani bin altı yüz metre yükseklikte bir dağda bu kadar az su. Hani ben aşağıları düşünemiyorum zaten. Gezdik gördük her yeri. Çevre kirliliği çok fazla. Ee, onun dışında ne bileyim doğaya biz ihanet ediyoruz. Bu güzel doğaya ihanet ediyoruz. Doğa da bize elbet zamanı geldiğinde bunun hesabını soracak ki soruyor da. Yangınlar bitmiyor, deprem bitmiyor. Su azalması başlı başına bir sıkıntı. Hatay'da, Dörtyol'da şu anda zaten bu bölgede çok fazla su sıkıntısı var. Hatay bölgesinde, Dörtyol'da, İskenderun, Arsuz bu bölgelerde su sıkıntısı var. İnsanlar su bulabilmek için kuyruktalar şu anda. Zaten deprem bölgesindeyiz. Ama umarım yani ders alırız bu yaşadıklarımızdan sonra ve doğaya zarar vermeyiz diye umut ediyorum. Ben bu güzelliğe doyamıyorum. Yani biz küçükken, onu da başka bir videoda anlatayım. Gerçekten hepsini yaşayarak görüyoruz. Başka hiçbir şey demiyorum. Sizi çevre dostluğuna, çevre temizliğine davet ediyorum. Lütfen sesimi duyan herkes, rica ediyorum. Sigara izmaritinden tutun da sadece yediğimiz, e, meyvelerin veyahut da sebzelerin kabuklarını, çekirdeklerini evet doğaya bırakabiliriz. Bu doğa için yapacağımız en güzel güzellik ama onun dışında lütfen, e, ister şehir olsun, ister köy olsun, ister dağ olsun, ister yayla, ister deniz, hiçbir yere lütfen çöp atmayalım. Sularımızı tasarruflu kullanalım. Hepinize iyi günler diliyorum. Umarım bir kişi dahi benim sesimi duyup hani bu şekilde artık hayata devam ederse, biz çevremizi korursak eminim daha mutlu günler bizi bekleyecek diye düşünüyorum. Bakın şurada mesela bir pet şişe var. Ben de gidip onu alıp çöpe atacağım. Herkese mutlu günler diliyorum.